Sultangazi'de kaldırımda yürüyen bir kişi kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Başından vurulan adam hayatını kaybederken saldırganlar ise kaçarak kayıplara karıştı. Acı haberi duyarak olay yerine koşan yakınları ise gözyaşlarına boğuldu. Olay saat 8.30 sularında İsmet Paşa Mahallesi Eski Edirne asfaltı üzerinde yaşandı. İddiaya göre kaldırımda yürüyen İB isimli kişi arkasından yaklaşan şahsın silahlı saldırısına uğradı. Talihsiz adam kanlar içinde yere yığılırken 5 el ateş ettiği öğrenilen saldırgan daha sonra kendisini bekleyen otomobile binip olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri bölgeyi güvenlik şeridiyle kapatarak önlem alırken sağlık ekipleri ise yaptıkları incelemede İB'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Acı haberi alan ailesi olay yerine koştu. Bazı yakınları sinir krizi geçirdi. Çevrede yapılan inceleme sonucu bir iş yerinin camına da kurşun isabet ettiği öğrenildi. Saldırganların yakalanması için çalışma başlatıldı.